Arkadaşlar herkese merhaba kanalıma, Oyun Kafası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fall Guys oynuyorum ve sürpriz konuklarım var yanımda. Defne ve Nehir var. Merhaba Defne.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Kazanacak mıyız bugün?
Evet.
Nehir, nasılsın?
İyiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Fall Guys oynuyoruz. Kazanacak mıyız? Win geliyor mu?
Evet.
Bakalım, en kötü eğleneceğiz, doğru mu?
Doğru. Doğru.
Kazanamazsak da eğleniriz.
Evet.
Evet, başlasın o zaman. Herkese iyi seyirler. Bu arada kanalıma destek olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarıma yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Defne, ben hangisiyim?
Şu siyah beyazlı uzun saçlı.
Evet. Şimdi başladık. Amacımız <laughs> biraz <laughs> düş- düşmeden gitmemiz lazım.
Ay düşeceğiz. Düşme, düşmeden gitmemiz lazım.
İlk yirmi altıya giriyoruz. İlk platform.
Ay biraz zorlayıcı.
on dört kişi eğlenecek.
Biraz zorlayıcı.
Şu an iyi gidiyoruz ama bence.
Bence de. Evet.
Şu açılsın. Bekleyelim.
Hadi aç.
Açıldı. Tamam, geç. <laughs>
Biraz zorlayıcı gözüküyor ama kazanacağımıza inanamıyorum, inanıyorum.
İyiyiz, iyiyiz.
Ben de.
Sence kaçıncı bitireceğiz bu turu Defne?
Hmm, birinci.
Birinci mi? Buradan, buradan şuraya atlayalım. Birinci biraz zor gibi Defne sanki. Düşüyorduk.
Evet.
Ama e, eğlenmeyiz yani. Bir üst tura geçeceğiz bence.
Bence de.
Platform bayağı uzun, baksana. Git git bitmiyor.
Evet. Git git bitmiyor.
Şuralardan atlarken çok dikkat etmemiz lazım. Şunlar çarpınca direkt dışarı atıyor bize. Şuraya zıplarsak çok iyi. Bence gayet iyi gidiyoruz.
Hayır.
<laughs>
Yandı.
İyi, hala şansımız devam ediyor.
Daha kimse gidememiş. Daha kimse.
Aynen.
İnşallah biz kazanırız.
Kazanacağız, kazanacağız.
Dikkatli olmalıyız.
En azından eğlenmememiz lazım ama tabii çok dikkatli olmamız lazım. Hop.
Doğukan abime güveniyorum.
Çok az kaldı. Biri, biz ikinci bitireceğiz. Yok, üçüncü. İlk iki kişi geçmiş. Üçüncü geldik.
Yeter!
Oley! Çok iyiydik ya bence.
Evet. Evet.
Sizce?
Birinci olamasak bile üçüncü olmamız bile çok iyi.
Aynen. Şimdi e, henüz dört kişi bitirdi. Gerçekten zor bir platformmuş. Bu platform ben de ilk defa oynuyorum.
Evet.
Baksana <laughs> herkes düşüyor.
Düştü. <laughs>
Onların bitirmesini bekleyelim. Olur mu?
Olur.
Zaten mecburen bekleyeceğiz. O geri kalan yirmi altı kişiyle yolumuza devam edeceğiz. Yalnız aynen bu platformu biraz zor bitirirler.
Hakikaten uzun ve
Henüz yedi kişi bitirdi.
İnşallah onlar kazanmaz.
sekizinci geliyor. Şu siyahlı dokuz, onuncu olacak. Bu neyi bekliyor? Bu bilerek bekliyor bak Defne. Ötekiler gelsin. So <laughs> Aha düştü.
Kazanacağım.
Çok komikmiş bu ya. <laughs> O biraz
O sırf bilerek yapıyor. Ben yeni, ben zaten
bak bak atlayıp duruyor. Pek bilmiyor oynamayı galiba ama eğleniyordur bence ya.
bence de eğleniyordur.
Şimdi son on beş saniye, eğer geçemezlerse bu on üç kişi var şu an bitiren, biz onlarla devam edeceğiz yola.
Aa, onu bilmiyordum.
Evet, bizim avantajımıza. Bak bayağı kişi eğlendi burada.
Daha mantıklı.
Evet.
İki, bir ve oyun bitti.
İleriye gidiyor.
<laughs> Bitti. kırk kişiden otuz yedi kişi elendi. Geriye sadece on üç kişi kaldık. Bu platformu on üç kişi tamamlayabildik. Ama bu bizim için iyi. Birinciliğe doğru gidiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Kesin, ee, kesinlikle kazanacağız.
Kesinli mi diyorsun?
Kesinlikle.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle kazanacağız, tamam.
Kesinlikle.
Tamam. Anlaşıldı Defne. Şimdi yeni platformumuza geçiyoruz.
İnşallah zor olmaz. Zor.
Zor olsa da aa bak işte bu gerçekten rüzgar müzgar da var. Düşmememiz lazım.
Rüzgar bizi savurup yere düşürebilir. O
Evet.
Evet.
yüzden dikkatli olmalıyız.
Şimdi beş kişi eğlenecek. beş kişi elensin. Bak <laughs> birini uçurdu. Birini direkt uçurdular.
Diğer çok zor.
İki kişi gitti. Hadi eğlenin hadi.
Hadi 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 hadi. Ay, düştüm. Dikkatli olmalıyız.
Bir kişi daha elendi, kurtulduk. <laughs>
Yaşasın.
Yaşasın.
Sanki win'e doğru gidiyoruz. Ben öyle hissediyorum. Sen ne diyorsun Defne? Kazanacak mıyız?
Bence kazanacağız.
Sadece sekiz kişi kaldık. Bak kırk kişi başladık, sekiz kişi kaldı.
Yandık şimdi.
Yandık mı? <laughs> İşimiz daha zorlaşıyor, doğru mu?
Evet.
Tamam.
Yani onu demek istedim.
Final rounduna geldik. Bir anda final rounduna geldik çünkü çok fazla kişi elendi. sekiz kişi kaldık.
Evet. kırk kişiden sekiz kişi.
Oyun bizi direkt final rounduna attı. Burada en son aşağı düşmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak.
En son.
Evet.
Aa, bizde de bundan vardı.
Evet. Şimdi başlıyor oyunumuz.
Son ayakta kalan kişi gibi herhalde.
En son düşen kazanacak.
Ha, tamam tamam. Dikkatli olmalıyız.
Evet.
Ay.
Aa.
Hayır hayır hayır. Dikkatli olmalıyız. Final bu.
Şuradan atlayamadım.
Ay.
Bir anda en aşağı gitme durumumuz da olabilir. Güzel gidiyor sanki.
Hayır. Dikkatli olmalıyız.
Hiç güzel git.
Ne kadar geç düşersek o kadar iyi. Bence biz yukarılardayız. Aşağıda olanlar var.
Evet.
Daha bir kişi elenmiş bile.
Oo, bir anda çok aşağı gittik.
Aha, çünkü
<laughs> Şans.
Evet, çok aşağıdayız.
çok çünkü çok aşırı kişi gitmiş yani.
Dikkatli. Hayır hayır, atlayamadık.
İki kişi elendi.
Hadi bir yedi kişi. Üç kişi şu anda elenmiş bulunmakta.
Evet, o zaman son dört beşe kaldık biz.
Dört.
Son dörde kaldık. Win geliyor mu?
Beş. Hadi hadi ne olur.
Win geliyor mu?
Ne olur.
Win geliyor mu arkadaşlar? Hop!
Hayır.
Arkadaşlar ikinci oldum. Olsun, birinci olamayabiliriz.
Evet. Evet.
Ama ikinci de güzel bir performans.
Performans. Çok eğlenceliydi değil mi?
Birinci arkadaş Abdullah'mış online arkadaşlardan. Onu da buradan tebrik edelim. Selam gönderelim hep beraber, olur mu?
Olur.
Kanalımıza destek için ne istiyoruz Defne?
Ee,
Beğeni,
ve yine ve e, evet.
yorum, abone olsunlar izleyicilerimiz, değil mi?
Evet.
Bizi izledikleri için onlara teşekkür ediyoruz, doğru mu?
Ben evet.
Nehir?
Bu yarışı kazandığımız için çok mutluyum. Ee, kanalına abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizinle beraber oyun oynadığım için çok mutluyum. İzleyicilerimize de bizi izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler.